Emeklilerin Kurban Bayramı ikramiyesi ve maaş zammının bayram öncesinde açıklanacağını belirten Erdoğan, böylece emeklilerin Temmuz ayını beklemek zorunda kalmayacaklarını ifade etti. Ayrıca, asgari ücret zammı ile ilgili de son dakika müjdesini veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, zam oranlarının önümüzdeki haftalarda masaya yatırılacağını ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanacağını duyurdu. Emeklilerin merakla beklediği Kurban Bayramı ikramiyesi ve maaş zammı hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan müjdeli haber geldi. Emeklilerin bayram öncesinde ikramiyelerinin ve maaş zammının duyurulacak olması, emekliler için sevindirici bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Bu sayede emekliler, maaş zammı için Temmuz ayını beklemek zorunda kalmayacak ve Kurban Bayramı öncesinde zam duyurusu yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücret zammı ile ilgili de son dakika müjdesini verdi. Önümüzdeki haftalarda zam oranlarının masaya yatırılacağını ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanacağını belirtti. Bu açıklama, asgari ücretle geçimini sağlayan vatandaşlar için umut verici bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Zam oranlarının belirlenmesiyle birlikte, asgari ücretin artması, çalışanların yaşam standartlarını yükseltebilecek ve ekonomik açıdan daha iyi bir konuma gelmelerine katkı sağlayabilecektir.